Patates, soğan, Adapazarı patatesi bunlar. Soğan, kışlık soğan, sarı patates.
Uy, ha o patatesler sabah sabah kafana düşsün.
Beş kilo on bir, gel abla gel.
Uyandıracaksın babacığımı.
On bir, gel, sarı patates. Ispanak, pırasa, karnabahar, maydanoz, semizotu.
Ula çenen tutulsun. Hastaları hiç düşünmüyorsunuz. Ha bu hoparlörden de beter. Kaç sesli domuz.
Terlikçi. Bay bayan terlikleri geldi. Terlikçi geldi. Köşe başında bekliyor.
Oh.
Uy, uyandın değil mi babacığım? Ha bu satıcıları yüzünden.
Neyse kızım, zaten kalkacaktım. Ama böyle uyanmak da pek hoş değil tabii.
Nereye kalkarsın? Asker misin?
Ha?
Nöbetin mi var? Yat bugün istirahat et babacığım. Akşam ateşin çıktı biliyorsun.
Tamam kızım, iyileştim. Zaten biliyorsun, ah, bir uyandım mı bir daha uyuyamıyorum.
Biliyorum tabi. Sadece o yüzden usul usul girdim odana. Ateşine bakma. E baktım uyusun, çıkayım dedim. Lakin ha bir satıcılar yok mu?
Doğru. Hiç olmazsa hoparlörsüz satış yapsalar. Kimsenin ilgilendiği yok.
Biri gitti biri geldi be sabah sabah.
Ah.
Babacığım, ha bunlar çok mu kazanıyor?
Hı. Ne bileyim evladım.
Ayda bir milyon kazanır mı sence babacığım?
Olur mu kızım, daha fazladır.
Deme. İki üç milyon mu?
Canım kimi o kadar kazanır, kimi daha fazla.
Etme. Kimi daha fazla kazanır he mi?
Canım neden olmasın?
Ha bu ticaret ne güzel iştir. Ben de ticaret yapacağım.
Hı?
Para kazanacağım babacığım. Ha böyle.
Ne? Sen de mi hoparlörle zerzevat satacaksın?
Eder miyim öyle bir iş? Bulurum kendime münasip bir iş. Yeter ki izin ver bana. Kurban olayım sana.
Fadime, güzel kızım benim. Nereden çıktı şimdi bu ticaret yapmak?
E yemek yapmak, temizlik yapmak, ütü yapmak olayı da. Ticaret yapmak neden olmazsın?
Tamam da evladım, bu saydığın işleri zaten yapıyorsun. Bana bakıyorsun, evi çekip çeviriyorsun. Bir de bunca işin arasında ticaret yapmaya kalkmak olur mu?
Kırma ha bir tanecik kızını. Çok heves etmişim. Ben de para kazanmak istiyorum.
Peki nasıl bir iş yapmayı düşünüyorsun?
He orasını düşünmedim.